Yenge, lütfen acele et hadi. Yoksa babaannem seni azarlar.
Riya! Neredesiniz? Kulaklarınıza pamuk mu doldurdunuz? Beni duymuyorsunuz.
Kadın resmen bitirdi beni.
Hoşça kal.
Aşk hikayemi mahvedecek.
Bugün düğün sonrası töreni yapmak için gereken uğurlu zaman var.
Bugün onu almak için buraya gelmen gerekiyor.
Bugün mü?
Aslında onun yıldızları yarından itibaren uygun konumda olmayacakmış. Yani gel ve 4 günlüğüne kızını götür.
Hanımefendi, ben oraya yarın gelecektim.
Olmaz olmaz. Uğurlu zamanlar 2 saate bitecek.
Sen gitmek istemiyorsun değil mi?
Bay Şivam. Seni özleyeceğim.
Düşman Başına yeni bölümüyle bugün Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.